New York'tayız. Ali Çınar karşımızda. Ali Bey merhaba.
Merhabalar Gökmen Bey, yayınlar.
Önce e, Başkan Trump'ın son açıklamalarıyla başlayalım. Anladığımız kadarıyla bir süre önce konuşmaya başladı. E, neler anlattı şu ana kadar? İlginç bir mesaj var mı?
Evet, Başkan Trump ağırlıklı olarak eyalet valileriyle olan yakın çalışmasını e, anlatıyor. Enteresan bir gelişme var. Bu gelişme de yarın New York valisi Cuomo Beyaz Saray'da olacak. Başkan Trump'la görüşecek. Bildiğiniz üzere son iki haftadır karşılıklı çok ciddi atışmaları vardı. O nedenle New York valisinin yarın Beyaz Saray'a gelip Trump'la toplantı yapması e, şu andaki basın toplantısının en e, önemli e, detaylarından diyebilirim. Şu anda da ekibi test konusunda bazı gelişmeleri anlatıyor. Hangi eyaletlere ne kadar verdikleriyle ilgili ve toplantı şu anda devam ediyor.
Peki, şimdi bunun neden önemli olduğunu, işin biraz geçmişini, yani yakın zamandan geçmiş, öyle eskilere gitmeyeceğiz. Çok yakın bir gündem. Özellikle New York valisinin, değil mi, bir isyanı vardı. Biz işte başkan seçtik, kral seçmedik diye ya da bu önlemleri gevşetmeye uymayacak olan başka bir takım eyaletlerin yöneticileri. New York Belediye Başkanı da anladığımız kadarıyla bir sitemde bulunmuştu. Trump'ın New York'taki o feci durumda yeterince arkalarında olmadığını hissettirerek ey Trump dilini mi yuttun şeklindeki bir takım açıklamalar. Bunlar ilginç gelişmeler. Şimdi diyorsunuz ki New York valisi yeni günde işte Beyaz Saray'da Başkan Trump'la görüşecek. Biz bunu nasıl görelim? Başkan Trump kabul mü edecek New York valisinin bir talebi üzerine? Yoksa New York valisi randevu mu istedi? Yoksa ikisi ortak bir iradeyle gelin bu gerilimi halledelim mi dediler?
Şimdi bizim aldığımız hava ortak irade. Çünkü burada bir kilit bir isim var. O da Başkan Yardımcısı Mike Pence. Mike Pence daha önceden de vali olarak görev yaptığı için e, eyalet valileriyle koordinasyonu sağlayan kişi ve gün ve gün birçok eyalet valisiyle, New York valisi dahil bir aradaydı. Benim tahminimce başkan yardımcısının burada önemli bir rolü olduğu ile ilgili. E, dün akşam yaptığı toplantıda Başkan Trump e, New York valisinin kendisine teşekkür eden açıklamalarını videoyla gösterdi. Bakın benle bazen tartışıyor ama bana da teşekkür ediyor dedi. Aslında Başkan Trump da çok gerginlik istemiyor. Çünkü çok koronavirüs mücadelesi belli eyaletlerde çok politize olduğu için e, Beyaz Saray artık bu işin tatlıya bağlanmasından yana. Ben açıkçası ortak irade olarak görüyorum. Çünkü sonuçta e, can kaybı ve vaka sayıları bakımından e, ne Trump'ın ne de valilerin e, sonuçta kontrolünde e, bu anlamda bu liderle Trump'la New York valisinin görüşmesi bence çok önemli bir gelişme.
Peki karşılıklı bir meydan okuma mı yaşandı açıkçası? Bu, bu şekilde soralım. Yani e, önlemleri gevşetmeyen eyalet yöneticilerinin adeta e, o eyalette yaşayanları sokağa çağırmak, işte liberate, özgürleş, özgürleştir. E, bu bir anlamda sokağa çıkmak için bir e, kışkırtmadır e, tweet vasıtasıyla. Ki bunu bir e, hani e, devletin başkanı e, yapıyor. E, ama öte yandan öte, eyaletlerde boş durmuyor. E, biz e, sen bizim e, kralımız değilsin, sen bizim başkanımızsın e, şeklinde yanıtlarını veriyorlar. E, başka şekilde de tepkilerini ortaya koyuyorlar ama bir şekilde sokağa çıkanlar da oluyor. Bakın e, N T V muhabiri Hüseyin Günay'ın Twitter'daki paylaşımı, Amerika'da normalleşme isteyen protestocular konuştu. Yani normalleşmeden kasıt işte önlemlerin gevşemesini isteyen. Salgın yok, medyanın yalanı demiş kimisi. E, berbere gitmeliyim demiş kimisi. Arkadaşlarımla buluşamıyorum demiş. Bunlar hep demokratların oyunu. Ah o demokratlar var ya demokratlar. Ondan sonra insanlar bir şekilde zaten ölecek. E, çünkü Trump istedi. Yani dışarı çık- çıkıyorum çünkü Trump istedi. Eşimden <laughs> sıkıldım, bara gitmeliyim. Neyse, bunların hepsini kulağımla duydum diyerek paylaşmış. Herhalde siz de bir şeyler duymuşsunuzdur.
Evet, yani sahada olan birisi olarak ben de Amerikalılardan farklı farklı tepkiler görüyorum. Tabii dediğim gibi politize olmuş bir durum var. Demokrat Parti Trump'ı çok sert şekilde eleştiriyor ve tedbirleri geç aldığını söylüyor. Cumhuriyetçi kanat ki altı eyalette yapılan bu protestolardaki Amerikalılara baktığımız zaman da Trump haklı, biz e, normale dönmek istiyoruz, ekonomimiz e, batmasın, işimize dönmek istiyoruz diyen bir grup var. Bu da Trump e, kesimi. O nedenle bir ikiye bölünmüşlük var. E, bizim de konuştuğumuz iki kesimde de bir kesim Trump'ı destekliyor, diğer kesim Trump aleyhinde. O anlamda New York Eyalet Valisi'nin de Trump'la böyle dadaşmasında e, bir politize olmuşluk var. Demokrat Parti valilerde bunu ağırlıklı olarak görüyoruz. E, Trump tabii burada acele ediyor. Kendisi diyor ki ekonomi zaten kötüye gidiyor. Benim bir an önce toparlanmam gerekiyor diyor. Yine bir sıcak gelişme Gökmen Bey. Üç eyalette Tennessee, Georgia ve South Carolina'da eyalet valileri en yakın zamanda normale dönüş için düğmeye bastı.
Evet.
Bilhassa Georgia yirmi yedi Nisan, yani gelecek hafta e, restoranların, sosyal kulüplerin e, ve diğer bazı e, kamuoyuna açık yerlerin resmi olarak artık açılacağını duyurdu.
Hı hı.
Yani biz bir Mayıs on beş Mayıs diye bekliyorduk bazı eyaletlerde.
Hı hı.
E, Georgia eyaleti ilk eyalet olarak gelecek hafta normale dönüş düğmesi basıyor. Tabii Cumhuriyetçi Parti'den eyalet valisi olduğu için Trump'a yakın bir isim.
Hı hı.
O nedenle Trump'a yakın eyaletlerin yavaş yavaş e, eyaletleri e, normale döndürmek için çabalarını görmeye başlıyoruz.
Ali Çınar, çok kısaca yanıtını rica edeyim. Amerika'da tanı sayısı yedi yüz altmış altı bin altı yüz altmış dörde ulaşmış durumda.
Ee, ölüm sayısı kırk bin dokuz yüz otuz bire ulaşmış durumda. Yani veriler üç aşağı beş yukarı farklı olabilir ama sonuçta ben bunları Dijital Dönüşüm Ofisi'nden, Cumhurbaşkanı verilerinden alıyorum. Hal böyleyken nedir bu acele?
Bu acele Başkan Trump'ın ekonominin daha kötüye gitmesini istememesinden dolayı son bir ayda yirmi iki milyon kişi işsizlik başvurusunda bulunmuş. Bugün petrol fiyatları iki dolara düştü. Ee, inanılmaz derecede ekonomiyi etkileyecek. O nedenle Trump Amerikan halkı normale dönsün. Çünkü ucu Trump'a dayanacak. üç Kasım'da seçimi var. Ee, insanlar cebine bakıyor. Eğer ekonomi kötüye giderse bu Trump'ın Kasım'da seçimi kaybetmesi demek.
Peki. Ali Çınar, çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Sağ olun.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki o ilginç gelişmeleri, hakikaten çok ilginç, çok garip, kutuplaşmış bir politik gündem. Ee, biz tabii ki yabancı değiliz o tür kutuplaşmış politik gündemin, ee, ama Amerika'da da muazzam bir boyuta taşınması, çok ilginç şeyler oluyor sayın seyirciler. Hakikaten bunların hepsi gözlenecek, kayıt altına alınacak, araştırılacak ve koronadan sonra e, bizleri nelerin beklediğine ilişkin projeksiyonlarda şüphesiz bu durumların hepsi etkili olacak. Evet, Haberaktif Kriz Masası burada sona eriyor. Ee, yarın gece tekrar birlikte olmak dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.